Çocuklar ailemiz içinde film izlerken, yemek yerken, yemek yediğimiz masayı donatırken, oturduğumuz odayı donatırken gibi örneklerde hepimizin ortak karar alması bizim değerli olduğumuzu hissettirir. Çocuklar kendi anne babalarınca dünyada en önemli, en değer verdikleri bireylerdir. Çocuklar bizim için değerlidir fakat yetişkin değildir. Bazı şeyleri tercih ederken çabuk aldanırlar, çabuk kanarlar. Örneğin cips, kola, şekerli malzemelere ambalajından, renginden, dış görüntüsünden, albenisinden dolayı çabuk kanarlar, çabuk aldanırlar. Anne babalar ise çocukları sevdiğinden dolayı onlar adına bu ürünleri almaması için karar verebilirler. Ama bazı durumlarda çocukların istekleri anne ve babalar için çok önemlidir ve bunu seve seve yaparlar. Örneğin çocukların odasının hangi renge boyanacağını çocuğa sorulabilir. Tabağına ne kadar yemek alacağı çocuğa sorulabilir. Çocuğun hangi kıyafeti tercih ettiği çocuğa sorulabilir. Birlikte izleyecekleri film çocuğa sorulabilir. Ama çocuğun seviyesini aşan hangi arabaya alacakları gibi konular çocuğun bilgisi dahilinde olmadığı için çocuğun fikrini almak doğru değildir çocuklar.